Arslan Bulut, Yeni Çağ Gazetesi. Siyasal İslamcılık ve Jandarma Dipçiği. Muğla'nın İkizköy mahallesine bağlı Akbelen mevkiinde maden alanı açmak için kamulaştırılan bir orman alan var. Devlet özel bir şirket ormanı yok etsin diye kamulaştırma yapmış. Bölge halkı ise 4 yıldır orman katliamı yaşanmasın diye direniyor. Son olarak siyasi iktidar özel şirket ormandaki ağaçları kesebilsin diye jandarmayı halka karşı kullandı. Oysa o jandarma milletin çocuklarından oluşuyor. Yani milletin çocuklarını millete karşı kullandılar. Ormanları korumak anayasaya göre devletin, dolayısıyla jandarmanın da görevidir. Ormanı yok ederek kömür madeni için alan açmaksa sadece anayasa suçu değildir. Ormanı yok etmek sadece bölge halkına karşı işlenen bir suç da değildir. Orman, karbondioksit emilimi yaparak havayı temizlediği için ağaçları kesmek bütün insanlığa ve doğaya karşı işlenmiş bir suçtur. Böyle bir suçun işlenmesi için kamulaştırma gibi aracı kullanmak, görevi kötüye kullanmaktır. Dolayısıyla ağaç kesilsin diye asli görevi ülkede güvenlik ve huzuru sağlamak olan jandarmayı kullanmak da suçtur. Bu yönde verilen emirler anayasaya ve evrensel hukuk ilkelerine aykırıdır. Anayasaya ve hukuka aykırı emirleri uygulayan yetkililer suç işlemektedir. Zira kanunsuz ve hukuka aykırı emirlere uymak gibi bir zorunluluk yoktur. Açıkça suç teşkil eden bir eylemi uygulamak, işlenen suça ortak olmaktır. Bill Gates, küresel iklim değişikliğine 2 milyar ineğin gaz çıkarması sebep oluyor varsayımını medya aracılığıyla kabul ettirdi. Öyle ki dünyanın en büyük medya kuruluşlarından biri olan BBC'de her gün bu yönde bir haber görmek mümkün. 27 Haziran bülteninde de küresel ısınmanın %15'inden çiftlik hayvanların sorumlu olduğuna dair bilimsel bir araştırma ile ilgili haber vardı. Haberdeki ilgili cümleyi birebir alıntı yapmak için tekrar siteye girdiğimde başka bir habere rastladım. Bu haberde bilim insanları El Niño'nun sıcak hava dalgasının şiddetinin artmasında küçük bir pay sahibi olduğunu buldu. Asıl faktörse fosil yakıtların kullanılmasına bağlı küresel ısınmaydı deniliyor. Gerçek de bu değil midir? Buna itiraz eden de yok. Fosil yakıtlar denilen kömür, petrol ve doğalgaz kullanımı arttıkça hava sıcaklığının arttığı kesin. Öyleyse hayvanları suçlamak yerine öncelikle güneş ve akarsu enerjisine yönelmek gibi çözümler üretmek gerekmez mi? Tabii önce havayı kirleten ve ısınmaya sebep olan ABD, Çin ve Batı Avrupa'nın doğal çözümlere yönelmiş olması gerekir. Cumhuriyet yazarı Ergin Yıldızoğlu, Türkiye'de kömür çıkarmak ve tüketmek için orman kesmek gibi ironik bir saçmalığın arkasında özgün bir dinamik de var. Bu da laik cumhuriyeti, kurumları yıkılacak, kaynakları talan edilecek, kültürel miras yok edilecek bir darül harp olarak gören bir toplumsal hareketle, siyasal İslam'la ve onun egemen sınıfıyla ilgilidir. Bu hareketin insanı, kapitalist gerçekliğin insandan bile daha ben merkezcidir.
Toplumun ve insanlığın çıkarlarını, hatta bekasını düşünmez. Öncelikle kendi bedenine, hazlarına odaklıdır diyor. Türkiye'nin Darülharp gibi görülerek talan edildiği doğrudur. Yalnız Akbelen özelinde bakarsak, burada linyit üretimi için ormanları katleden Limak Holding'in sahibi olan Nihat Özdemir'in bildiğim kadarıyla siyasal İslam'a bir mensubiyeti yoktur. Hatta Toygun Attila'nın Patronlar Dünyası'ndaki yazısına göre Akbelen'de ağaç katliamı yapan Limak Holding'in yönetim kurulu başkanı Ebu Bekir Kışlalı da bir çevre gönüllüsüdür. Kısacası onların amacı tamamen duygusaldır. İşleri bittiğinde İzmirlilere elektrik satacaklar. Fakat bir özel şirket ormanı yok etsin, linyit çıkarsın ve elektrik üretsin de satsın diye kamulaştırma yapanlar ve ağaçları tek tek korumaya çalışan köylülerin üzerine jandarma gönderenlerin amacı kamu yararı olamaz. Tek parti dönemini anarken jandarma dipçiyi edebiyatı yapan siyasal İslamcılar, 2023 yılında ağaçları korumaya çalışan halkın üzerine jandarma gönderdi. Seyirci kalmamak gerekiyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.